Ya ben nereden bileyim sihir yaparken kameranın açık olduğunu? Ya inanın sizden çok özür dilerim. İnanın benim tek istediğim böyle kıza küçük bir iyilik yapmaktı. Çünkü onun tek istediği böyle çok iyi bir dansçı olmaktı. Ama tabii yapamadım. Hatta elime yüzüme bulaştırdım.
Ah Ayşegül ah. Yani yüzyıllardır sihirli güçlerimiz olduğunu kimseye belli etmeden idare ettik. Buraya kadarmış.
Ya ne yapacağız şimdi?
Yapılacak tek bir şey var.
Ay eve de yeni alışmaya başlamıştım.
Ayşegül, hadi. Bak birazdan polisler gelirler. Bir an önce sihirli kapıdan geçip Ferit'e de girişi kapattırmamız lazım.
Ne göstereceksen göster artık. Benim antrenman yapmam lazım.
Çok az kaldı Selim. Beklediğine değecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ayşegül Ceren'le konuşmakta. Şimdi dikkat edin. Ayşegül ne yapıyor? İşte Ayşegül'ün büyük sırrı. Durdur görüntüyü Berna. İşte Ayşegül'ün hepimizden saklamaya çalıştığı büyük sır ayakkabısının içinde. <laughs> Çorabı delik. <laughs> Ya.
Yok.
<laughs> Arkadaşlar tamam. Belki de küçük bir delik ama neticede delik. Neden? Çünkü Ayşegül çorabını yerli ve ucuz yerden almış. <laughs> Muhtemelen de işportadan. Arkadaşlar böyle rezillik, böyle kepazelik gördünüz mü?
Ben gördüm. Hem de kendi ayağımda. Tuğçe sen deli misin?
Ne?
Bu muydu ortalığı ayağa kaldırdığın büyük sır? Ne var bunda? Dünyanın en doğal şeyi. Ben de bazen farkına varmadan evden çıkarken delik çorap giyebiliyorum.
Ben de.
Ben de.
Ne haber Murat?
Ben de.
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 Hem ayrıca bir çorap delikse illa ucuz yerli malı olduğu için değildir Tuğçe. Ayrıca o yerli malı senin yurt dışından satın aldığın çoğu şeyden daha kaliteli ve dayanıklı. Nedir sendeki bu ithal merakı hiç anlamıyorum inan. Zaten senin gibi bir çorabı bile yurt dışından alanlar yüzünden ülkemiz ileriye gidemiyor. Ayrıca Ayşegül'e yaptığın çok büyük ayıp Tuğçe.
Evet, kızcağız senin yüzünden ağlayarak eve gitti.
Eve mi gitti?
İnanmıyorum ya, bunların hepsi kafayı yemiş. Ya siz de tepesenize.
Ya Tuğçe, biz ayakta zor duruyoruz.
Aman of ya of. Siz de beni yalnız bırakın. Ya Ayşegül'ü rezil edeyim derken kendim rezil oldum.
Tuğçe dur. Belki ilerisinde Ayşegül'le ilgili kullanacak başka bir delil buluruz.
Ya bu kaseti görmek bile istemiyorum o kadar. Ay işte ah, zamanında fırsatım varken sihirli güçlerim var dediğimde kaset alacaktım. O zaman olay olacaktı. Ama elbet onun bir fırsatını bulacağım. Yürüyün. Yürüyün dedim size, sizi mi bekleyeceğim? Yürüyün dedim.
Ya
Şimdi hırsımı sizden alacağım.
Selda hadi.
Bir dakikaya kadar oradayım.
Farkında mısın? Son 20 dakikadır her sorduğumda bir dakika diyorsun.
Ne olacak şimdi?
Vallahi Sihir Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun bu konudaki kuralları çok açık. Sihirli güçleri olduğunu saklayamayanlar öğrenildiği zaman artık bu tarafta kalamıyorlar. Yani bu kapıdan son kez çıkıp sonra da gidip Ferit Kent'ten bir ev satın alacağız.
İyi de bizim o kadar paramız var mı?
Ferit Bank'tan kredi çekeceğiz.
E peki krediyi nasıl ödeyeceğiz?
Ferit'ten iş isteyeceğiz. Ya da Selda'yı Ferit'le evlendirip krediyi unutturacağız.
Biliyor musun? Ben Selim'i çok özleyeceğim.
Ben de Dilaver'i.
Hı?
Yani Dilaver'i aramalıydım diyorum.
Hı.
Ya şimdi okula gitmediğimi öğrenince merak edecek zavallı.
Tabii tabii. Hı.
Ay ne bağırıp duruyorsun, geldim işte.
Selda bu ne?
Makyaj malzemelerim burada mı bıraksaydım Melda? Bir sürü para verdim.
Tamam tamam hadi oyalanmayalım.
Ay sağ ol ablacığım.
Seni çok özleyeceğim Selim.
Ay ben de seni Dilaver.
Ben de seni Dilaver. <gasps> Polis, kesin polis hadi.
Tamam yürü yürü.
Yürü yürü. Ay görüyor musun, telaştan dumanı unuttum. Duman!
Bence kesin benim odama saklanmıştır o.
Hadi Selda git al gel dumanı.
Tamam şimdi gelirim. Duman! Duman neredesin? Aa, telefonunu unutmuş.
Ay canım. Ayşegül'ün bunu mutlaka görmesi lazım. Ay.
Hani nerede Duman?
Ay dur, çok daha önemli bir şey var Melda. Ayşegül, al canım, bir mesaj gelmiş sana. Belki son bir cevap vermek istersin diye düşündüm.
Selda, hadi git Duman'ı getir.
Ay sen ne kadar kalpsiz bir insansın, inanamıyorum sana Melda. Burada bir aşk tarihe gömülüyor, sen kedinin derdindesin. Tamam canım. İşte bu zihniyet yüzünden evde kaldık hepimiz. Duman! Duman!
Selda dur. Bir dinle beni. Unutalım bu hava kuvvetleri, deniz kuvvetleri olayını. Planımıza kaldığımız yerden devam edelim. Bak dünyayı ele geçince sana ilave bir de mısırı veririm ha, ne dersin?
Ay Duman, sen dünyayı ele geçirmeyi unut. Bence dünyayı da unut hatta.
Bu Ayşegül'ün cep telefonunun sesi. Şimdi mesaj yolladığına göre demek ki evde.
Ay hadi.
Hayda, nereye gidiyoruz ya?
Yolda anlatırım, şimdi acelemiz var.
Bir dakika, bir dakika. Ya ben son kez Selim'in sesini duymak istiyorum.
Ay canım.
Saçmalama Ayşegül. Duygularımızın mantığımızın önüne geçmesine izin veremeyiz. Hadi.
Öf, ne biçim kadın ya. Ne biçim bir kadın ya. Öf, Duman. Yani bir mama kabın eksikti ya.
Ne yapayım, başka kapta yemek yiyemiyorum biliyorsun. Ayrıca sen hiç konuşma, bir sürü bavul almışsın yanına.
Hiç de bile. İn çık in çık, ben yoruldum. Kim alırsa alsın.
Ya tamam tamam tartışmayın, ben alırım.
Ayşegül.
Selim? Selim?
Telefonun sesini duydum. Sen açmayınca merak ettim, balkondan tırmandım. Bir sorun yok ya.
Yok.
E almayacak mısın beni içeri?
Ayşegül hadi çabuk.
Yoksa halanlar mı kızıyor?
Hayır.
Selim, ben sana bir şey soracağım. Bugün sırrımı öğrendikten sonra beni eskisi kadar seviyorsun değil mi?
Saçmalama Ayşegül, tabii ki seviyorum. Bir çorabın ucu delik diye seni bırakacağımı düşünmedin herhalde.
Ne? Benim çorabımın ucu mu delik?
Hem biliyor musun benim çorabımın ucu da delik.
Yani şimdi benim sırrım çorabımın ucunun delik olması mıymış?
Evet.
Hadi Ayşegül gidiyoruz.
Evet gidiyoruz ama okula.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.